Sevgili Kayaelc kanalı takipçileri, herkese merhabalar. Kanalda daha önceden cep telefonuyla profesyonel çanak anten ayarlama diye bir videomuz vardı. Ve o videomuz sizler tarafından aşırı derecede ilgi gördü. Yorumlarda çok fazla soru geldi, çok fazla eleştiri geldi <laughs> ve bunun yanı sıra çok fazla da küfür geldi arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız medeni olmayı bilemedikleri için hemen anlattığımız şeyi karalama, kötüleme, küfür, o videoyu daha anlaşılabilir bir hale getirebilmek ve sizlere daha da faydası olmasını sağlamak için bu videoyu yeniden çekmeye ve sizlere o videoda kullandığımız programı yeniden tanıtmaya karar verdik. Kimsenin aklına bir şey gelmesin. En ufak bir reklam veya sponsorluk gibi bir durum söz konusu değil bu videoda. Tamamen kendi inisiyatifimizde sizlere yardımcı olabilmek adına çektiğimiz videolar. Önceki de öyleydi. Onda da herhangi bir sponsorluk ve reklam yoktu. Bu videomuzda öyle arkadaşlar. Bir sponsorluk veya reklam söz konusu değil. Tamamen kendi kendine çanak antenini kurmak isteyen insanlara yardımcı olmak adına yaptığımız bir şey. Şimdi önceki videoyu izlemeyen arkadaşlarım için ben linkini koyacağım. İsterseniz oradan da izleyebilirsiniz. Fakat o videodaki bir takım eleştirilerden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar biz programı kullanmayı tanıtırken dükkanımızın içerisinde gösterdik ve birçok uydu kurmayı bildiğini düşünen arkadaşımız bize kötü kötü yorumlar yazdılar. Vay işte dükkanın içerisinde çanak anten çeker mi? İşte oradan nasıl sinyal almayı düşünüyorsun? Geri zekalı mısın falan gibi yorumlarda bize yazdılar. Fakat arkadaşlar biz bilmiyor muyuz çanak antenin dükkanın içerisinde çekmeyeceğini veya çanak anten sinyalini uydudan kapalı bir ortamda alamayacağımızı biz bilmiyor muyuz? Elbette ki biliyoruz. Biz burada sadece programla uydunun yerini nasıl tespit edeceksiniz ve sizin işinizi nasıl kolaylaştıracak onu anlatmaya çalışıyoruz. Bunda bir kere hemfikir olalım. Yani bizim şimdi birazdan size tanıtacağımız program uydunun size yerini gösterecek ve çanak anteninizi kurarken size yardımcı olacak. Yani sinyal almayı o programla başarmayacaksınız. Zaten o program sinyal almak için, yani uydu sinyalini almak için yapılmış bir program değil ki cep telefonunuzun da böyle bir özelliği yok. Yani uydu sinyalini alabilme gibi bir özelliği yok. Bu program sadece size cep telefonunuzun jiroskop özelliğiyle uydunun konumunu göstererek size ayar kolaylığı sağlıyor. Uydu ayarlamada referans alacağınız herhangi bir şeyin olmadığı bir durum düşünün.
Mesela e, biz burada kendi memleketimizde Kayseri'de uyducular hep bilirler ki TürkSat uydusu Erciyes istikametinde birazcık doğu yönünde ve birazcık yukarıda. Sizin bulunduğunuz mevkide böyle referans alacağınız bir durum yoksa işte o anda cep telefonunuza kuracağınız bu program sizin çok fazla işinizi kolaylaştıracak. Programınızı açıp gökyüzüne çevireceksiniz ve size telefon uydunun yaklaşık olarak yerini söyleyecek arkadaşlar. Sinyali bulmanıza yardımcı olmayacak. Siz sadece uydunun pozisyonunu belirleyeceksiniz. Daha sonra çanak anteninizle uydunuzu telefonunuzun gösterdiği o pozisyonda yavaş yavaş geze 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 sinyali yakalamaya çalışacaksınız sevgili arkadaşlar. Bu programın şöyle avantajları var. Cep telefonunuzda çanak anteninizi profesyonel bir şekilde ayarlayabilme imkanı sunuyor. Ve bunu yaparken de benim yaptığım gibi kapalı bir ortamda değil, ben sadece kapalı ortamda telefonun jiroskop özelliğiyle uydunun pozisyonunu gördüğünü size göstermek istemiştim. Bir önceki videomda dediğim gibi bir sürü küfür geldi. İşte kapalı ortamda mı sinyal alıyorsun, nasıl yapıyorsun, adam kekleme falan diye. Halbuki arkadaşlar kanalımı takip eden birçok arkadaşım bilir ki Kayaelc kanalı hiçbir zaman takipçilerini, abonelerini keklemez. Mümkün mertebe doğru şeyleri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Eğer yanlış anlattığımız bir şey varsa biz de yanlış bildiğimizden anlatıyoruz. Buna emin olabilirsiniz. Birçok arkadaş şey dedi yine yorumlarda. İşte öyle yaparken çatıdan düşürürsek, balkondan düşürürsek falan filan diye. Arkadaşlar bu şekilde yapmanıza gerek yok. Yani o videoda kullandığımız gibi telefonunuzu buraya sabitlemenize gerek yok. Elinizle bile telefonunuzu uyduya çevirip, yani gökyüzüne çevirip pozisyonunu belirledikten sonra çanak anteninizde hassas bir ayar yaparak uydunun pozisyonunu belirleyebilirsiniz. Şimdi birazdan programın tanıtımına geçeceğim. Nasıl kuracaksınız, nasıl kullanacaksınız onu göstereceğim. Fakat ondan önce şöyle de bir uyarıda bulunmak istiyorum. Eğer şehir merkezindeyseniz zaten birçok antenin TürkSat istikametine baktığını göz kararı görebilirsiniz. Ama yine de bu birazcık aldatıcı olur. Neden derseniz bazıları Astra kullanıyor, bazıları Sirius kullanıyor, bazıları başka başka uydu için ayarlanmış çanak antenler kullanıyor. Siz hangisinin TürkSat olduğunu bilemeyebilirsiniz. Bu birincisi. İkincisi de çanak antenlere şöyle baktığınızda işte birçoğunu tam olarak yönünü kestirebilme durumunuz söz konusu olmayabilir. İşte o gibi durumlarda profesyonel olarak çanağınızı ayarlayabileceğiniz bu program çok fazla işinize yarayacak. Google Play Store'dan arama kısmına giriyoruz ve hemen Digiturk Sinyal ölçüm gördüğünüz gibi hemen geldi zaten Digiturk yazınca. Digiturk sinyal ölçüm programına giriyoruz arkadaşlar ve yükle diyoruz. Programın yüklenmesini bekledikten sonra kesmeyeceğim. Tamamen olduğu gibi göstereceğim arkadaşlar. Bakın program yükleniyor. Şimdi yüklendi ve aç diyoruz. Program açıldıktan sonra şimdi izin ver diyoruz ve yalnızca uygulama kullanılırken izin ver dedik ve Digiturk sinyal ölçüm sistemine hoş geldiniz dedi. Arkadaşlar bu programı sizlere gösterirken Digiturk'le herhangi bir anlaşmamız falan yok. Reklam sözleşmemiz falan yok. Onun için sadece amaç burada sizlere yardımcı olmak, bunu bilin istedim. Programın kurulumunu yapıp ana menüye girdiğinizde arkadaşlar bakın burada uzman menü diyor. Uzman menüye tıklıyoruz ve gelen menüler içerisinden hemen uydu arama diyoruz. Uydu aramada konum bilgisi alınamadı. G P S'i etkinleştirin diyor. G P S'i etkinleştirmemiz gerekecek. Heh. Konum. Konum özelliğini etkinleştiriyoruz arkadaşlar cihazımızın ve TürkSat kırk iki dört üç A dört A yazıyor ya bakın burada. Uydu olarak da bu seçili olması lazım arkadaşlar. Buradan birçok uyduyu seçip konumunu belirleyebilirsiniz. Şimdi bunu kaldıralım tekrar. TürkSat kırk iki A'da dursun. Hemen altta gördüğünüz gibi uydu ayarlama ve L N B ayarlama menüleri var. Uydu ayarlamaya giriyoruz. Sevgili arkadaşlar bakın ne yazdı? Cihazı gökyüzüne doğru kaldırın. Cihazınızı kaldırdığınızda şimdi göstereceğim ben size. Cihazınızı gökyüzüne doğru kaldırdığınızda bakın telefonunuz sizi otomatik olarak yönlendirecek arkadaşlar. Kırmızı işaretle sizi yönlendiriyor bakın. Uydunun yeri gördünüz mü? Bakın TürkSat dört A. Hemen getiriyorsunuz, getiriyorsunuz, getiriyorsunuz ve dink yeşil oldu gördüğünüz gibi. Şu anda telefonunuzun orta pozisyonu TürkSat dört A uydusuna bakıyor arkadaşlar. Siz de çanağınızın pozisyonunu bu noktaya denkleştirip sonra hassas bir ayar yaparak uydu cihazınızdan sinyal ölçüm kısmından TürkSat uydusuna, TürkSat dört A uydusuna kolaylıkla ayar yapabilirsiniz. Hassas davranırsanız dört beş dakika içerisinde gördüğünüz gibi uydunuzu hemen ayarlayabilirsiniz. Bakın çok kolay arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi uyduyu bulduğunda hemen yeşil oluyor zaten. Cep telefonunuzun orta noktası. Şimdi isterseniz bunu durduralım ve kafalara takılan bazı soru işaretlerine cevap verelim. Birincisi, yorumlarda en çok sorulan şey, cep telefonunun önünü kameraya tutsak ne olurdu ki? Çünkü ilk videomuzda hatırlarsanız çanağın üzerine koyup çanağın genel bir pozisyonu hakkında fikir sahibi olmak istemiştik. Dediğim gibi o videomuzu izlemeyen arkadaşlarım varsa izlesinler ki çanaklarını daha kolay ayarlayabilsinler sevgili dostlarım. Sonrasında da bu videomuzu izleyebilirler. Şimdi telefonumuzun ön yüzünü çeviremeyiz arkadaşlar. Çünkü ekrandan bakarak çanağı ayarlama durumu söz konusu olsun diye bunu yapamayız. Çünkü telefonumuzun G P S e, alıcı ünitesi telefonumuzun sırtı dönük pozisyonda, siz kamera yani siz ekrana bakarkenki pozisyonunda iş görüyor arkadaşlar. Eğer telefonunuzu döndürecek olursanız bu sefer aksi istikameti görmeye başlayacak G P S alıcısı telefonun. Onun için telefonunuzu o şekilde pozisyonlandırmanız birincisi şart. İkincisi, Bluetooth istiyor, ne yapmam lazım diye soranlar oldu arkadaşlar. Bluetooth'la alakası yok. Eğer menüyü bizim size gösterdiğimiz şekilde takip ederseniz arkadaşlar, Bluetooth'la bağlanmadan uydunun genel pozisyonu hakkında bir fikir sahibi olabilirsiniz. Hemen o uydu ikonuna bastığımız yerin yanındaysa L N B'nin açısını ayarlayabildiğiniz bir pozisyon var. Yine o pozisyon ayarında da bizim ilk videomuzdan yardım alabilirsiniz arkadaşlar. O videoda L N B'nin açısını ayarladığımız kısımda kayıtlı. O videodan L N B ayarınızı da rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra bazıları telefonumuz düşerse ne olacak falan, çatıda, balkonda gibi sorular geldi. Merak etmeyin, dediğim gibi biraz önce siz elinizle uydunun genel pozisyonunu, e, belirledikten sonra telefonunuzu kullanmanıza gerek yok arkadaşlar artık. Sadece çanağınızı o pozisyonda milimetrik ayarlar yaparak topu topu dört beş dakika içerisinde ayarlayabilirsiniz. İlk videomuzu dikkatli bir şekilde izlerseniz ve orada anlattıklarımı harfiyen uygularsanız çanak anteninizi rahatlıkla ayarlayabileceğinize ben eminim. Çünkü yorumları takip edin, yorumlara bakın, bize bir sürü söven olduğu gibi çanak antenini rahatlıkla bu programla ayarlayıp bizlere teşekkür eden de bir sürü kardeşimiz oldu, bir sürü arkadaşımız oldu. Onun için programı kötülemek yerine nasıl sağlıklı kullanabilirim, bunun için neler lazım, ona odaklanmanız yeterli. Bir söylemem gereken nokta da şu, belki de aslında en başta söylemem gereken buydu fakat unuttum. Telefonunuzun bu programla uyduyu bulabilmesi için telefonunuzun jiroskop özelliğinin olması lazım arkadaşlar. Telefonunuzda jiroskop özelliği yoksa e, siz uydunun pozisyonunu bulamazsınız. Yani yeni nesil telefonların zaten birçoğunda var ama eski nesil telefonlarda e, jiroskop özelliği olmadığı için O telefonlarla bu uygulamayla çanak ayarlayamazsınız. Çanak anteninizi ayarlayamazsınız. Evet sevgili Kayaelc kanal takipçileri, bu videomuzda buraya kadar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tip teknik ve bilimsel konulara ilgi duyan ve merakı olan arkadaşlarım varsa lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutmasınlar. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi altını çizerek söylüyorum, medeniyet çerçevesinde bizlerle paylaşabilirsiniz. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.